Buradayım. Elma yiyorum.
Selam aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Buyur.
Eyvallah. Eyvallah.
Gel şöyle buyur. Buyur İmdat. Dayı hoş geldin. Çay vereyim mi taze?
Hoş bulduk. Yok istemeyeyim. Nasılsa buradayız içerikte.
O zaman ben bir arkadaşlara bakayım bir dayı be.
Hı. Asıl olan eylemdir, yürü.
Peki.
İlk defa ısındım ha Cevher.
Bir parça bezle mi ısındın dayı? O kadar içlik giydin altına.
Oğlum, bu bez parçasıyla biz ne kadar lop kazanacak bilir misin? Hele ara ara o savaşı.
Aradım dayı. Diyor ki buranın kağıdı yerlerde sürünüymüş.
Yok canım.
Biraz daha grev yapılsın, dibi bulak bütün kağıtları toplayak diye Barış Bey.
Dayın çökmüş buraya Cevher. Krevi kim kıracak?
Ben diyeyim ki dayı abartmayak. Ersoy Ulu Bey ayaklanana kadar bu işten vurak kaçak.
Doğru değilsin Cevher. Sen bilirsin bu krev işlerini. Kader sana çok mu grev yapıyor ne?
Ne mümkün dayı, ben ona lokalt yapayım.
Nakavt yapısın ne? Vay nakavtçı Cevher'im benim. Vay Mehmet Ali Cevher'im benim. Kaçıncı raundda nakavt ediyorsun?
Dayı bilirsin. Muhammed Ali 12'den evvel devirmiyor.
Kelebek gibi uçarım, arı gibi sokarım değilsin. He? He? He?